Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Marsh McLennan Şirketler Grubu ve Zurich Sigorta'nın destekleriyle Dünya Ekonomik Forumu tarafından hazırlanan Bölgesel Riskler iki bin yirmi raporunun detaylarını konuşacağız. Zurich Sigorta C E O'su Yılmaz Yıldız bizlerle birlikte. Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi riskler üzerinde sizinle uzun süredir konuşuyoruz. Bu raporun daha önceki versiyonları üzerine de değerlendirme yapma şansına sahip olmuştuk. Ee, özellikle o dönemde salgın bir risk olarak çok daha gerilerde yer alıyordu. Ama özellikle iş dünyasının liderlerinin bu ankete katıldıklarında verdikleri yanıta baktığımız zaman ekonomik etkileriyle birlikte ana temaya dönüşmüş gibi görünüyor.
Evet, evet Açıl Bey öyle. Biz esasında iki bin on dokuzun başında sizinle daha önceki risk raporlarından konuşurken pandemi riskini e, önemli risklerden biri olarak konuşmuşuz. Olma olasılığı açısından işte küresel ısınma, ormanların yok edilmesi, özellikle biyoçeşitliliğin azalması, insanların çok fazla antibiyotik kullandıkları için antibiyotik rezistansı, işte sağlık sistemlerinin e, iyi hizmet verememesi gibi. Dolayısıyla bu risk hep gündemdeymiş ama tabii bu kadar hızlı ve bu kadar e, yoğun geleceği ve ne zaman geleceği konusunda tabii net bir şey söylemek zordu. Ama konuşmuşuz bunları. Siber, siber riskleri de konuşmuşuz. Ne yazık ki gerçekleşmiş risk.
Şimdi burada önemli faktörlerden bir tanesi elbette buradan ne zaman ve ne şekilde çıkılacağı. İkincisi de salgın sonrasında ortaya farklı riskler de çıktı.
Evet.
Yani yönetilmesi gereken süreçler, iş süreçleri, tedarik riskleri, bunların hepsi ekonomik anlamda önümüzdeki dönem muhtemelen çok tartışılacak. Ama salgınla birlikte on tane adı geçen riskten dördü ekonomik temele dayanıyor.
Evet.
İşsizlik, ekonomik ve mali riskler, enerji fiyatları ve varlık balonları.
Evet.
Dolayısıyla biraz bunların üzerine konuşmakta fayda var sanırım.
Evet. Evet, şöyle baktığınız zaman esasında belki ilk on riski üzerinden geçmekte fayda var. Birinci risk olarak şimdi şunu söylemem lazım. Bu anket Ocak-Temmuz ayları içi arasında on iki bin karar alıcı ile yapılıyor ve anket kısıtlamalar öncesi ve sonrasında ayrı ayrı iki kez yapılıyor. Kısıtlamaların öncesinde ve sonrasında esasında bu risklerde çok büyük fark yok. Birinci risk ne çıkmış? İşsizlik. Geçen yılda zaten üçüncüymüş işsizlik. İkinci sıra bulaşıcı hastalıklar Covid. Üçüncü ekonomik mali riskler ki bu geçen yıl birinci sıradaymış bu arada. Siber saldırılar ikiymiş, dört. Sosyal karışıklık, işte enerji fiyatları, varlık balonları, veri hırsızlığı ve bölgesel devletler arası çatışmalar. Böyle baktığımızda tabii Ben şunu düşünüyorum, yani ekonomik riskler daha kısa orta vadede çözülebilecek riskler olarak düşünüyorum. Ama ekonomik risklerin ve ekono- Covid'in ekonomi üzerindeki etkisinin politik tarafta, sosyal tarafta ve ulusal güvenlik tarafında daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Ama şunun altını çizmek lazım Açıl Bey. Covid ne ilk pandemi ne de son pandemi. Etkileri olarak da baktığımız zaman geçmişe göre tabii ki her can çok değerlidir ama yaklaşık bir milyon şu ana kadar e, ne yazık ki tüm dünya üzerinde e, insan hayatını kaybetmiş. Ama dünya nüfusunun sekiz milyara gittiği noktada ve geçmiş bin dokuz yüz altmış dokuzda benzer bir şey olmuş. Asya'da iki milyon kişi ölmüş. Fakat bu zamanı diğerlerinden fark ettiren nedir diye baktığınız zaman tabii bir globalleşme ve herkesin e, turizm sektörünün bir numaralı sektör olmasıyla beraber artık Asya'da çıkan bir şey Asya'da kalmıyor. Bir anda tüm dünyaya yayılabiliyor. İki, normal şartlarda bu tip salgınlar genelde dünyanın ücra köşelerinde çıkıyordu ve Avrupa'daki, Amerika'daki insanlar, kamuoyu e, ve karar alıcılar seyrediyorlardı televizyonlarında. Ama ilk defa uzun zamandan sonra Avrupa ve A B D hiç olmadığı kadar etkilendi. Ve bunların etkilerinde ekonomik olarak, işsizlik olarak, e, ekonomilerin ciddi bir durgunluğa girmesi olarak görüyoruz ama işsizlik ve ekonomik durgunluğun özellikle seçimler ve politik taraftaki etkilerinin ben önümüzdeki dönemde daha da önemli olacağını düşünüyorum.
Özellikle buralarda elbette krizin ele alınış yöntemi, şekli, şemali de çok belirleyici. Ee, özellikle yine risklerin bölgesel dağılımlarına baktığımızda, örneğin Covid on dokuz sürecini nispeten daha zayıf yöneten Latin Amerika ekonomilerinde veya oralardaki karar alıcıların risk sıralamasında kamu yönetimi yetersizliklerinin bir miktar daha ön plana çıktığını gözlemliyoruz.
Tabii. E, doğru diyorsun, sırf Latin Amerika değil. Esasında bize bu Covid ve bu Covid, Covid'e karşı ülkelerin nasıl tepki verdiği yeni ülke grupları çıkardı. Hani zayıf ülkeler diyelim tırnak içerisinde ve güçlü ülkeler. Ve çok enteresan bir şekilde zayıf ülkeler sınıfına kim giriyor şu an? Amerika, İngiltere, İspanya, İtalya, Fransa bir grup, Avrupa, Latin Amerika'da Brezilya, Meksika gibi ülkeler. Bu, bunun bir bölümü liderlerin bu işi ciddiye almaması, bir bölümü de bu ülkeler çok güçlü olmalarına rağmen ekonomik ve askeri olarak organize olma anlamında ve kendi vatandaşlarına Covid ortamında uygun ortamı sağlama anlamında çok geride kaldılar. Bunun yanında çok başarılı olan tırnak içerisinde güçlü ülkeleri de gördük. Almanya gibi, İskandinav ülkeleri gibi. Baktığınız zaman her bin nüfusa ölüm oranı olarak baktığınızda Amerika, Almanya farkı bire yedi.
O kadar ciddi ki bunun kaçınılmaz olarak seçimlerde etkisi olacak. Hatta bir kısım e, politik e, yazarlara, gazetecilere bakarsanız ve şahsi görüşüm de budur. E, Amerika'da muhtemelen demokratlar kazanacaklar ve bunun temel nedeni de Covid ve Covid sonrası orada yapılmayanlar ve Covid'in ekonomik etkileri olacak. E, İngiltere görüyorsunuz, Boris Johnson'ı benzer şekilde e, baş edemiyor. İtalya, İspanya zaten politik kaos içindeydi öncesinde, koalisyon hükümetleri, kurulamayan hükümetler. Ama öyle gözüküyor ki iki bin sekiz dokuz krizi sonrası kriz geçti dedik ama krizin etkilerini ikinci dalga olarak hem Avrupa'da hem dünyanın pek çok yerinde daha otoriterleşme, daha radikal sağın çıkması olarak gördük. Şimdi Covid sonrası ben burada politik tarafta ikinci dalgayı bekliyorum. Ekonomi çok hızlı şekilde çıkabilecek şekilde, çünkü pek çok ülkede iki bin sekiz dokuz krizinde yavaş yapılan, yapılmayan şeyler şimdi merkez bankaları tarafından ve kamu otoriteleri tarafından çok etkin ve hızlı bir şekilde yapılıyor.
Önemli konulardan bir tanesi bu krizlere hazırlıklı olduğu düşünülen ülkelerde, mesela sağlık sisteminin en iyi işlediği varsayılan ülkeler arasında yapılan sıralamalarda Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere hep ön sıralarda yer alıyordu. Demek ki hazır olduğunu düşünmekle hazır olmak ve başınıza geldiğinde de gereğini yapmak arasında fark varmış. Zannediyorum bu süreç en fazla bunu gösterdi.
Öyle, benim sevdiğim bir şair var Avrupalı, şöyle bir e, cümlesi var. Diyor ki insan doğasında akıllı, rasyonel düşünmek vardır. Ama insanlar akıllı, rasyonel düşünüyorlar diye aynı şekilde davranacaklar e, diye beklemek de biraz saflıktır diye. Hani görüyorsunuz Covid'in geldiğini, bundan sonra da pandemi riskinin arttığını görüyorsunuz. Fakat ülkeler şu ya da bu şekilde işi ciddiye, politikacıların, karar vericilerin ciddiye almamaları nedeniyle veya organize olamama nedeniyle bir şekilde sıkışıyorlar. Bakın çok enteresan burada da Almanya'da federal, Amerika'da federal. Birinde başkanlık sistemi var, birinde e, parlamenter demokrasi diyelim. E, Latin Amerika farklı, öbür taraf farklı ama yönetim şekli ne olursa olsun eğer ülkeyi yönetenler bu işi ciddiye almıyorlarsa, ellerinde kaynak ne kadar olursa olsun bu, bu, bu işleri çözemiyorlar. Bir de tabii e, dışarıdan gelecek bir düşmana göre organize olmuş yapılar böyle hiç beklenmedik bulaşıcı hastalık ve hava yoluyla geçen bir bulaşıcı hastalık noktasında da biraz tabii kilitleniyorlar.
Ee, çok kolay, bu, bu da devam edecek. Onun için bundan sonra bulaşıcı hastalıkların bugün Covid, yarın başka bir şey çıkabilir. Çok daha ciddi bir şey çıkabilir. Bunlarla ilgili olarak ve bunlar görüyorsunuz bir ülkede çıkması veya bir ülkenin bu işte yavaş kalması yetiyor bunun yayılmasına. Dolayısıyla global çözümler üretilmesi lazım salgın hastalıklarla baş edebilmek için. Ama öyle de kötü bir şey ki şu an özellikle Trump'la başlayan ve uluslararası kurumların e, yıpratılması ve İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan global düzenin ciddi anlamda zayıfladığı bir noktada ne Birleşmiş Milletler'in ne başka bir ülkenin tek başına global olarak böyle bir salgınla baş edebilmesi mümkün değil. Daha önce zordu, şimdi imkansıza doğru gidiyor. Ama bu anlamda da ciddi bir şeylerin yapılması gerekecek kesinlikle.
Türkiye'deki risklerle dünyadaki riskler arasında nasıl farklar oluşmuş? Biraz isterseniz bunun da üzerinden geçmeye çalışalım.
Tabii baktığımız zaman Türkiye'deki ilk on risk, ekonomik mali riskler iki bin on dokuzda birmiş, şimdi de bir. İkinci sıraya Covid gelmiş. Üçüncü sırada işsizlik, geçen yılda beşinci sıradaymış. Bölgesel devletler arası çatışmalar ikiymiş, şu an dörtte. Bizim için iki enteresan yeni konu var. Biri doğal olarak Covid'in otuzuncu sıradan ikinci sıraya gelmesi. İkinci de siber saldırı on ikinci riskmiş, beşinci sıraya gelmesi. Onun altında bir tek Türkiye'ye öz hemen hemen e, enflasyon var. Çünkü tüm dünyada ekonomilerin küçüldüğü bir ortamda enflasyondan kimse bahsetmezken bizde enflasyon hala ilk on içerisinde bir risk olarak gözüküyor. Sekizinci sırada dört tane risk var. Ee, Türk karar vericiler bunlar arasında ayrım yapamamışlar. Dolayısıyla sekizinci sırada dört tane var. İklim değişikliklerine uyumda başarısızlık, bölgesel küresel yönetim zafiyetleri bu çevremizde olanlar, büyük ölçekli istemsiz göç, tekrar bir göç dalgası Suriye'den veya başka bir yerden gelmesi ve doğal afetler. Dolayısıyla dünyaya göre ilk beşe baktığınızda bizim risklerle dünyadaki riskler benzer, ondan sonra biraz değişiyor ama ilk üç risk aynı. Global işsizlik, Covid, ekonomik riskler bizde de ekonomik riskler, Covid, işsizlik. Dünyada siber saldırı dört, bizde beş. Bölgesel devletler arası çatışmalar bizde dördüncü sırada. Ee, globalde sosyal karışıklıklar genel olarak ülke içerisindeki e, ön plana çıkıyor. Ama dünyadan büyük çapta kopmuş değiliz. Diğer bölgelere de baktığınızda Avrupa, Amerika üç aşağı beş yukarı benzer. Ee, iyi bir şey, terör riski yok. İlk beşte, ilk onda gözükmüyor. Tahtaya vuralım, bu iyi bir şey.
İşte ne oluyor? Orta Doğu'da e, enerji fiyatları biraz daha ön plana çıkıyor. Ama genel hatlarıyla şu an Covid ve işin ekonomik boyutu ön planda. Çünkü daha kısa vadede çözülmesi gereken bu. Ama tekrar altını çizeyim, orta uzun vadede ekonomik riskler ve ekonomik sorunların ben daha çabuk çözüleceğini ama ekonomik sorunlar nedeniyle, işsizlik nedeniyle ortaya çıkacak seçim sonuçlarının e, pek çok ülkeyi daha radikalleştireceğini düşünüyorum. Umarım yanılırım.
Burada salgın sonrasında tabii iş yapış biçimleri de dünyada değişti. Kimi yerde esnek çalışma, kimi yerde uzaktan çalışma, farklı farklı her şirket kendi riskini yönetmeye başladı. Bunun hem sizin çalışma alanınız adına risk yönetimi anlamında ne getirmesini beklersiniz?
Evet.
İki, siber saldırılar vesaire gibi daha önceki yıllarda nispeten ön planda olan fakat şimdi salgın nedeniyle biraz daha unutulmuş gibi görünen risklerin belirli bir süre sonra burada yeniden gündeme gelmesi olasılığını nasıl görürsünüz?
Tabii şöyle söyleyeyim, siber riskler çok temel. Çünkü hepimiz evden, bakın bir, bir yıl önce bize deselerdi ki şey üzerinden, yani şimdi burada karşımda iPad var, siz oradasınız, böyle bir söyleşi yapacağız, inanmazdık muhtemelen. Dolayısıyla gitgide bu Covid çözülene kadar, bu arada çözüldükten sonra ben çok hızlı eski dünyaya döneceğimizi düşünüyorum. Böyle çok radikal değişikliklerin olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu anlamda da belki çoğunluktan ayrılıyorumdur. Tabii ki uzaktan çalışma yöntemleri, e, fiziksel olarak bir arada olamamanın getirdiği sorunlar var. Başta hepimiz çok memnunduk ama artık değiliz. Ama bu neyi getiriyor? İnternet altyapısının genel olarak siber güvenlik birinci derecede öne çıkıyor. Hangi ülkede olursa olsun. Bu da devam edecek. Biz bunları görüyoruz tüm dünyada da. E, risk olarak siber riskler hem farkındalık anlamında hem olduklarında etki anlamında Covid öncesine göre çok daha büyük etkisi olacak ve olasılığı da artmış riskler. Ki burada da son dönemde e, genelde neydi? Daha önce konuştuğumuz siber riskler işte e, phishing oluyordu, fidye programları vardı. Bir de son dönemde Covid'le çıkan bir şey. Deepfake dedikleri derin sahte imitasyonlar. Yani sizin sesinizi benim sesimi alıyor, görüntülerimizi alıyor, bizi tekrar yaratıyor ama sahte olarak yaratıyor ve onun üzerinden. Ee, <laughs> yani Yılmaz Yıldız'ı veya Açıl Sezen'i yaratıp bizim üzerimizden siber saldırı yapmak veya işte sahtekarlık yapmak mümkün. Bunun yanında da ekonomilere öncesinde de büyük tehditti ama kısa bir süre önce oldu. Dünyanın en büyük deniz nakliyat şirketlerinden birinin bilgisayarları kilitlendi. Baktığınız zaman uluslararası deniz nakliyatının durması demek, uluslararası ticaretin durması demek.
E, e, böyle baktığınızda siber güvenlikle beraber bu ne bireylerin ne şirketlerin artık ülkelerin de ciddi bir problemi oldu. O anlamda başta ulusal güvenliğin kapsamının ve tanımının değişmesi gerektiğini söyledim. Orada da kesinlikle ülkelerin artık nasıl hani kara, hava, deniz kuvvetleri var. Kesinlikle siber savaş kuvvet komutanlığının olması gerekecek. Biyo savaş kuvvetlerinin olması gerekecek ve sağlık sektörü artık tüm dünyada kesinlikle stratejik ve ulusal güvenlik kapsamında düşünülmesi gereken bir sektördür. Hem fiziksel olarak işte aktif yatak sayıları, aşı temini, erken uyarı sistemleri hem de hem de ruh ve akıl sağlığı da bir sonraki aşamada sosyal etki olarak yalnızlaşmayla beraber gelecek.
Yılmaz Bey, çok çok teşekkür ediyoruz size. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle bugün paylaştığınız için ve sizin aktardığınız bu notlar ve yorumlarla birlikte biz de Finans Merkezi'nin sonuna gelmiş oluyoruz.